Bu yılan bacaklarımla dört tane evlat büyüttüm. Birisine kör oldu, topal oldu. Hepsi büyüdüler maşallah.
Canım hepsi yetmiş beş seksen ne vardı?
O- otuz, otuz beş tane torunum var. Ya, dört de yavrum. Otuz dokuz.
En büyük çocuğun kaç yaşında senin?
He?
Hasan dayı kaç yaşında biliyor musun sen?
Kim?
Hasan Hasan.
Hasan mı?
Ha, kaç yaşında?
Bizim Hasan dayı mı?
Ha? Var mı seksen? O kadar yok mu?
yetmiş dörtte mi değil, kaçtadır?
Bilmiyorum. Kaç yaşında ben bilmiyorum Hasan dayıyı.
yetmiş dörtte değil bana kaldı yani. Ya yetmiş dört ya yetmiş beş.
Annem yetmiş iki yaşında.
He?
Annem yetmiş iki yaşında. Dayı kaç yaşında ben bilmiyorum.
İki yaş araları.
O zaman yetmiş dört yaşında bak o.
yetmiş dörtte Hasan.
Ya. Teyzem kaç yaşında teyzem?
Onlar burası Türkiye doğma. Mehmet'le ikisi.
Annemle dayı mı Bulgaristan'da doğdu?
Orada, orada kaçta da bilmiyorum kaç yaşında oldu da.
Hmm. E senin oğlanla, senin çocuklar zaten yetmiş, yetmiş dört olmuş.
Ah.